Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir spoilerla buradayım arkadaşlar. Hadi spoilerımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, Gossip Girl kaçırılmış ve e, gördüğünüz gibi e, ne olduğunu bilmiyorum tam olarak üstündeki. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu Gururu değil mi? Hatırlıyor musunuz? Şirin suratlı bir tane arkadaşlar vardı. Gururu'yu hatırlayan var mı arkadaşlar? iki bin yirmi ikide vardı. Evet arkadaşlar, Gossip Girl Gururu tarafından <laughs> kaçırılıyor. Arkadaşlar ben Gururu olduğunu şimdi fark ettim. Çok tatlı biri. Evet arkadaşlar, sanırım bir uzaylı aracı geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir uzaylı aracı geliyor. Bunun sayesinde arkadaşlarımızla birlikte <laughs> uzayda gezebileceğiz. Tabii ki arkadaşlar uzayda gezemeyeceğiz ama arkadaşlarımızla birlikte binebileceğiz. Gördüğünüz gibi yukarı kata biri biniyor, aşağı kata da biri biniyor. Arkadaşlarımız binebiliyor. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, videoya küçük bir ara veriyorum. Ee, arkadaşlar yeni mecha çekilişimiz var. Katılmak isteyenler yorumlara katılıyorum yazsın. Ve arkadaşlar her zamanki gibi katılım şartları arkadaşlar açıklamada var. Yeni bir pet geldi ve bu pet başka bir gezegenden geldi. Adı da Blob. Gördüğünüz gibi çok tatlı ve komik bir hayvanımız var. Ayakları ve kolları çıkıyor büyüdüğünde. Ve arkadaşlar bu hayvanımızın dili çıkıyor ve çok güzel bir mavi tonu var arkadaşlar. Çok güzel. Alta geçtiğimizde gördüğünüz üzere hayvanımızın büyüme aşamaları var. İlk başta çok tomurcuk arkadaşlar, top gibi arkadaşlar. Ee, çok tatlı. E, bu sarı kafasında böyle e, nasıl denir? O saç stiline benziyor. Her neyse. Büyüdüğünde kolları ve ayakları çıkmaya başlıyor. Sonra kocaman oluyor. Çok güzel arkadaşlar. Blob. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce yeni bir elmas kodu vereceğiz. Ve arkadaşlar bu cuma veya hafta sonu gelecek. Ne zaman videoyu yayınlayacağımızı bilmiyorum ama yeni bir elmas kodu gelecek. Evet arkadaşlar, bu spoilerlarımız bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.